Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Samet. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, üç dört günden beri rahatsızım, yatıyorum, hastayım, grip oldum.
Baba.
En son fındık e, toplama videosu gibi atmıştım.
Baba.
Telefonla konuş.
Göstermemiştim, bitişini atmıştım. Orada bir hasta oldum. Terledim, soğuk su içtim. E şimdi iyiyim. Tabii çocuklara geçti benden. Burcu'ya da geçti. Malum. E, şimdi evde yemek yok.
Baba.
Burcu halsiz, arkada görüyorsunuz. Kara kara düşünüyor.
Baba.
Efendim kızım.
Aa, ben baba.
Gel.
Sen iyileştin mi kızım?
Efendim bebeğim.
İşin.
İyileştin mi? Arkadaşlar bu arada Zeynep'in ateşi kırka kadar çıktı. Hiç uyumadık sabaha kadar. Ee, çok zor bir şey gerçekten. Bir ebeveyn olarak ya, uyumadık tabii Burcu yani.
Uyumadık mı?
Ben hastaydım yani o kadar gene.
Sen hasta oldun şimdi.
<laughs> Evet. Ebeveyn olarak çok zor bir şey bir çocuğun hastalanması. İnsan çok üzülüyor. Ee, şimdi ben iyiyim. Onlara bakacağım. Aynı zamanda da yemek yapacağım. Mantı yapacağım dediğim gibi. Bakalım nasıl, neler olacak, ne yapacağız. Bunu sizlerle de paylaşacağım.
Daha önce yaptık.
E, mantı de, demişken arkadaşlar biz dışarıdan e, hazır mantı almıyoruz.
Samet yavaş anneciğim.
Hep kendimiz yaparız. E, benim de de göz aşinası oldu artık Burcu yapa yapa nasıl yaptığını e, gördüm. Zaten Burcu yanımda, takıldığım yerlerde ona soracağım. Sonuçta başaracağıma inan.
Ben yardım edeceğim sana.
E, başlayalım mı Burcu yapmaya?
Başlayalım. Hamuru yoğuralım. Ben, ben hazırlayayım, sen yoğur.
Hamuru, hamuru yoğuralım ve tamam arkadaşlar, aşama aşama gösterelim.
Samet, Samet, Kuzey.
Aman.
Ben ben burada.
Arkadaşlar bakın. Böyle işte.
Nerede?
Hiç yalnız bırakmaya gelmiyor.
Nerede?
Tamam, ben sana da vereceğim.
Ee, <laughs> gel bakalım. Şimdi hem çocuk bakacağız hem yemek yapacağız arkadaşlar.
Buzluğumuza da koyacağız inşallah.
Buzluğa da koyacağız mı?
Yürek yedik çünkü.
Burcu diyor elim bulaşmışken buzluk içinde birkaç paket yap. Aslında çok güzel fikir.
Yapalım yapalım. Tek başına yapmayacağım.
Ama sen hastasın ya.
Olsun, ben ya. Tek başına yapılır mı?
Tamam olsun. Ne kadar yardım edebilirse. Çok fazla yormadan Burcu'yu. O bize çok lazım arkadaşlar. Aramızda kalsın. Müthiş zor bir iş. Çocuk bakmak, sürekli evin dağınıklığı, yemek falan filan, bu sorumluluklar müthiş zor yani. Böyle diyorum hatta Burcu'ya ki e, keşke hep işte böyle kalsam da bu şeyleri yaşamasam. Eve gelince bu dağınıklığı, bu karmaşayı. O yüzden eşime çok çok fazlasıyla hak veriyorum arkadaşlar. Hele ki bunu hastayken yapmak herhalde bu işin ne, neyi derler Burcu? Ne derler? Nirvanası derler. Nirvana'ya varmak derler.
Anladık.
Neyse çok fazla uzatmayalım. Hadi başlayalım arkadaşlar. Burcu yeşil, yeşil vardı. Çekiyor musun?
Çekiyorum.
Arkadaşlar ilk önce e, önlüğümüzü takarak başlıyoruz işe. Dur şu
<laughs> Kuzey'i de takalım bir.
Bunun da var mı önünde? Ben oğlumu otur, otur, otur.
Yok.
Oturmuyor, görüyor musun Burcu?
Oturmuyor, kalkacak o şimdi.
Evet, önlüğümüzü takalım.
Hı hı. Tak o şunu.
İşimize başlayalım arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Evet.
Evet, unumuzu koyduk arkadaşlar. Yumurtamızı kırıyoruz.
Bir yumurta. Ah, anne dedi.
Evet.
Anne.
Ben tarif gibi yapmayacağım arkadaşlar bunu. E, mantı yapıyorum diye zaten.
Göz kararı un, su, tuz.
E,
Bir yumurta kolay açılması için.
su, tuz.
Evet.
Tuzu göz kararı koyuyorum.
Hı hı. Un da bayağı yaptık. Bakalım başarabileceğiz mi?
Burcu, hakikaten bunu biz başarabilecek miyiz bu kadar?
Bak çocuklar uyuyunca akşam buzluğa yaparız.
Desene bu akşam mesai var Burcu.
Zeynep, Zeynep, Zeynep.
Bu akşam...
Su çaydanlıkta hafif ısıttım.
Tamam. Bu akşam mesai var Zeynepciğim.
Evet, mantı mesaisi.
Tamam, bunu yoğuralım şimdi.
Ama bir yandan yoğur.
Bunu yoğuralım Burcu.
Hı hı. <laughs>
Arkadaşlar, e, bir evde çocuk varsa o evde hamur yoğurmak ne kadar zordur bilirsiniz. Bir saniye bebeğim. beş dakikada yoğurdum hemen çabuk çabuk.
Beş dakika bile sürmedi.
Sürmedi. Zaten hemen bak pörtlemeye başladı. Sıcak suyla yaptığımız için. Şimdi bunu dinlenmeye bırakıyoruz.
Hı hı. İyice örtüyü içine şey yap da.
Şöyle mi?
<laughs> Bu dinlenecek.
Ee, bak püf noktaları arkadaşlar.
Bir on on beş dakika dinlenecek. Daha kolay açılır.
Tamam. Biraz da ben dinleneyim. Biraz yoruldum. Efor kaybettim. Bakalım neler yaşanacak daha sonralarda. Evet arkadaşlar, yirmi dakika bekledik. Ee, hamurumuz mayalandı. Zaten sıcak suyla yoğurmuştuk arkadaşlar.
Maya yok içinde ama. Dinlendi. Mayalanmadı.
Öyle mi?
Tabii mayasız.
Aa, maya yok bunda.
Dinlendi.
Maya yok bunda. Doğru diyorsun Burcu.
<laughs>
Şunu da anlıyorum. Neden maya olmaz Burcu peki bunun içinde?
Mantı hamuru mayalı olmaz çünkü. Sağ.
Kim dedi mayalı olmayacağını? Kimden öğrendin?
Mantı, lahmacun nasıl mayasız olmazsa mantı da mayalı olmaz.
Öyle mi?
Anlatabildim mi?
Hmm.
Bu arada
Çocuklar. Burcu çok yapmadık mı hamuru?
<laughs>
Nasıl?
bir şey olmaz. Kalanıyla etli ekmek yaparız. Kastamonu etli ekmek.
Değil mi? Evet, bezelerini ayırıyoruz.
Zeynep! Zeynep anneciğim hepsini dökme lütfen.
Şöyle kesiyorum Burcu.
Küçük mü oldu Samet? Çok küçük oluyor.
Şöyle.
Tabii tabii daha büyük.
Şöyle.
Eşit işte hepsi.
Baba.
Elleme anneciğim. El, anneciğim elleme.
Kızım.
Aa, <laughs> ne var burada? Hamur işleri mi bunlar? Samet şu sonuncudan şuna katsana ilk yaptığını.
Şuna mı?
İlk yaptın. Yok yok sonuncu yaptığında.
Kızım aşağı iner misin lütfen?
Hayır ben hallediyorum şimdi. Nasıl beze yapıyorsun Sametciğim?
Burcucuğum, bezeyi yapmak benim işim. Bezeyi yaparım.
Şöyle yoğuracağım mı?
Onu gene o kutunun içine koy. Üstünü örtelim.
Bir beze. Zeynep.
Masaya çıkma anneciğim.
Bak.
Hadi beze, bezeleri sayalım bakalım bu Zeynep. Bir beze.
Say bak.
Üç, beş, üç, beş,
<laughs>
Kızım senin bu, bunun üçle alakalı bir şeyi var mı?
üç, beş, üç, beş,
Travması ya da bir anısı.
Sen arkandakinin ne travması var onu söyle bence.
üç, beş.
Evet, bu ikinci bezemiz arkadaşlar.
<laughs> Bravo.
Beze yapmayı iyi beceririm.
Bunu bakayım.
Severim de arkadaşlar. Severek yapıyorum bezeyi. Şimdi
Zeynep masaya çıkmak yok.
Bu da a di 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 di.
Elleme. Ay, tamam tamam. Teşekkür ederiz.
He.
Yeter.
çekiyor musun Burcucuğum?
Çekiyorum. Kapatayım hatta. Evet Sametciğim. Zeynep gel anneciğim o taraftan. Çekiyorum Samet.
Çek, çekmedin mi?
Çekiyorum. O ayak kimin orada? Bakalım nasıl bitireceğiz.
Zeynep geri çıkar mısın lütfen?
Hı hı. Çekiyorum.
Hmm. Evet. Bu da bayağı iyi bir şeymiş Burcu.
Böyle daha kolay. Çok kolaylık değil mi? Hep uğraşıyorduk.
Çe- çeyizinden mi çıktı bu?
Yo.
Biraz küçük olmuyor mu bir şeyler? Bohçalar.
Böyle olması gerekiyor.
Ha.
Hı hı.
Evet. Şurayı da yapalım.
Bir tane yapsan yeter oraya.
Ha?
Burcu bu işe mi girelim seninle? Yapıp satalım mı?
Vallahi çocuklar dursa
Zeynep.
Ha? Bunu koyacağım.
Tamam şimdi yamultayım.
mantıları katlatıyoruz, katlıyoruz. Bu arada çocuklar
Vaya. E e e.
tehlikeli hareketler. Bunlar benim katladıklarım.
Mi mi mi.
Bakalım Sametciğim nasıl katlıyorsun?
E e.
Gayet güzel katlıyorum Burcu.
Evet. Öğrendim. Bakın.
La la la.
Bak.
Şöyle çekelim.
Bakın şöyle katlıyoruz.
Ye ye ye.
Kapatıyormuş gibi sonra üstten büzüyoruz onu arkadaşlar.
Evet, biraz şey oldu ama.
Ya önemli olan tadı Burcucuğum, şekle takılmayalım çok.
Tamam. Başlattım.
Arkadaşlar masamızın üstü doldu da şöyle sırayla ee, diziyoruz.
Tövbe tövbe ay.
Zeynep de tövbe tövbe diyor. Ne oldu kızım?
Tövbe hapsi.
Sen hep elleme anneciğim.
Tövbe hapsi.
Elleme anneciğim.
Babaya. Babaya. Baba ah. Baba
Sametciğim çocuğu iki dakika tuvalete götürdüm. Ne bunlar? Poğaça gibi.
Burcu, öteki türlü biz açlıktan ölürüz akşama kadar. Maksat karnımızı doyurmak.
Zor değil mi?
Çok zor.
Evet.
Yani <laughs>
Neyse sonuçta biz yiyeceğiz. Misafir <laughs> gelmeyecek.
misafir olsun, misafire de gider. Çeksene şuraya.
Evet.
Ma po po poğaça gibi onlar.
Elim kadar var. Çin mantısına benzediler. Neyse yenir.
Ha, bu böyle ilerler Burcucuğum, bak nasıl hemen bitiyor.
Tamam. Tamam. Hadi yapalım bakalım.
Tamam.
Başla. Çiğ mi yiyorsun Sametciğim?
Yok şey, brownie deneyelim. Salıyorum arkadaşlar mantılarımızı.
Tuzlu suya.
Burcucuğum nasıl hissediyorsun kendini? İyileşebildin mi bari?
Çok mu? Evet, teşekkür ederim.
Mantıyı çok seviyorsun.
Evet, en sevdiğim yemek olabilir.
Biraz büyük oldu mantım ama Burcu.
Olsun.
Mart BİM'dekinden iyidir herhalde. A yüz bir'de satılanlar varmış.
Herhalde. Bu arada benim de sabah yaptığım.
Ben bilmiyorum arkadaşlar, duyuyorum.
Samet ısırıp oraya mı bıraktın?
Ha, yiyeceğim onu Burcu.
<laughs> Seviyor musun bro?
Sen de Burcu niye tutuyorsun oraya Allah'ım yarabbim.
Seviyor musun brownie'yi sen de? Sen nasıl hissediyorsun? Söyle bakalım.
Mutlu hissediyorum.
Brownie.
Yani tut bir şey yapayım. Arkadaşlar e, yorum, yani tabii ki yoruldum ama bu mutlu bir yorgunluk. Çünkü birçok iş hallettim. Siz sadece bunu görüyorsunuz ama bugün sabahtan beri siliyorum, süpürüyorum yerleri, çocukların arkalarını topluyorum. E, tabii ki iyi günde kötü günde demiştik yani evlenirken. İşte bugün kötü gün, eşim hasta oldu. E, elimden gelen ne varsa yapmaya çalışıyorum.
Teşekkür ederim.
Onu iyi, yani kendisini iyi hissedene kadar artık.
Şurada. Üstteki.
Bunlar var.
Hı hı. Ay çocuğa bir şey oldu. Hadi işi kapatıyorum.
Tamam hadi. Evet arkadaşlar, e, istedik, başardık. Bakın.
Ee, biraz da battı ama çocuklardan.
Evet, koyarken aşamalarını gösteremedim çünkü çok ağladı çocuklar. Onlarla ilgilenirken Burcu koydu.
Sarımsaklı yoğurt.
Çekemedik. Evet. <clears throat> Kompostoda hani e, koronaya hazırlık videom vardı.
Tereyağı, pul biber.
Ben yukarı şeye koyarım onu. Linkini oradan tıklarsınız. E, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar videomu. Bu arada Instagram adresimi de takip etmeyi unutmayın.
Ver kardeşim.
Açıklamalar kısmına e, linkini bırakacağım. Oradan tıklayarak Instagram adresime gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.